Hepinize merhaba arkadaşlar. Dün story'de paylaşmıştım. Bana en çok e, sorulan sorulardan biri: ehliyet alacağım, B sınıfı otomatik vites mi alayım, B sınıfı manuel vites mi alayım? Hangisinin sınavları daha kolay, hangisini geçmek daha kolay? E, işte hangisinin almam gerekiyor, hangisini tavsiye ediyorsunuz soruları geliyor. E, ben iki belge arasındaki farkı şimdi size kısaca anlatmaya çalışacağım. E, B sınıfı otomatik vites e, ehliyet aldığınızda bu ehliyetle sadece B sınıfı otomatik vites araç, yani otomatik vitesli otomobil kullanabilirsiniz. B manuel vites e, ehliyet aldığınızda hem otomatik vites hem manuel vites e, araç kullanabiliyorsunuz. Bu iki belge arasındaki fark bu. Onun dışında bu belgelerin e, eğitimleri, sınavları hepsi aynı şekilde yapılıyor. E, tabii bir de şu var, e, otomatik vites kullananlar ya da çevrenizden duymuşsunuzdur mutlaka. Otomatik vitesin kullanımı biraz daha kolay manuel vitese göre. E, buradaki tercih e, aslında sizin karar vereceğiniz bir nokta. Siz dersiniz ki işte benim otomatik vites aracım var ya da ben araç alacağım, otomatik vites olarak alacağım. E, manuel kullanmam, ben hayatım boyunca hiçbir şekilde lazım olmaz manuel vites bana diyorsanız otomatik vites ehliyet alın. E, ama e, örnek olarak söylüyorum, işte benim e, otomatik vites araç alacağım ama eşimde de manuel var ya da babamda da manuel var. Ben manuel de kullanırım ya da benim arabam otomatik ama şirket bana manuel verecek diyorsanız e, o zaman da e, B sınıfı manuel e, ehliyet almanızı ben öneriyorum. E, dediğim gibi bu noktada karar verecek olan sizsiniz. E, umarım anlayabileceğiniz şekilde anlatabilmişimdir. Yine sorularınız olursa daha detaylı bilgi almak için sıfır beş yüz beş altı yüz doksan yedi otuz sekiz sıfır beş nolu G S M hattımızdan veya e, WhatsApp hattımızdan bize ulaşabilirsiniz.